Güneşli bir Trabzon gününden hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayında olmamıza rağmen evet gördüğünüz gibi arkadaşlar hava çok güzel. Şu anda ben de köydeyim. Bu güzel havayı değerlendirmek istedim ve sizlere güzel bir video çekmek istedim. Şimdi bitkilerimizi alt tarafa alalım çünkü burası çok sıcak arkadaşlar. Şimdi bugün sukulentlerimle birlikteyim. Hemen toprağımı hazırladım arkadaşlar. Toprağımı nasıl hazırlıyorum? Biliyorsunuz sukulentler geçirgen bir toprak severler. Eğer isterseniz kaktüs sukulent toprağı kullanabilirsiniz. Ben ise orman altı toprakla kum ve böyle çok ince çakıl taşını karıştırıp bu şekilde bir karışım elde ettim. Ama böceklenmesini istemiyorsanız işte nasıl diyeyim zararlı canlılardan korumak istiyorsanız siz hazır kaktüs sukulent toprağı kullanabilirsiniz. Şimdi size şundan bahsetmek istiyorum. Bakın bu benim elimdeki jelibon sukulent diyoruz. Yani jelibon sukulent ismiyle daha çok tanınıyor. Ama alt türünü yani bilimsel adını ben bilmiyorum. Şimdi şu şekilde çok güzel gördüğünüz gibi renklenmiş ve birçok minik yavrusu var. Aslında bu çok küçüktü. Benim yapraktan büyüttüğüm bir sukulentim. Saksısı artık küçük geldiği için bunun saksısını ve toprağını değiştireceğiz. Normalde yaklaşık sanırım 2 yıldır bu saksıda. Ama böyle uzun süre aynı saksıda kaldıklarında bu bütün bitkiler için geçerli. Artık gelişemezler. Gelişmeleri ve büyümeleri durur. Şimdi benim bu bitkim nerede büyüttüm? Açık balkonda güneşi gördü, rüzgarı gördü, soğuğu hissetti. Zaten bu tarz bitkiler özellikle sukulentler özellikle soğuğu hissettiklerinde, beraberinde rüzgar aldıklarında ve güneşi gördüklerinde bu şekilde çok güzel kızarıyorlar. Zaten bundan bir önceki videomda da bu konudan sizlere bahsetmiştim. Bakın bu bitki yaşlandıkça yapraklarını döküyor, kurutuyor. Şunun dibinde eğer görüyorsanız böyle kuruyup dökülmüş yaprakları var. Kuruyup dökülüyor. Bu şekilde ağaçımsı bir form alıyor. İsterseniz buralardan keserek çoğaltabilirsiniz. Bakın zaten hemen hava kökü vermiş. Bu şekilde asılıyor. Bu kökler aslında toprakla ya da işte nemli bir bölgeyle buluştuklarında direkt kök salıyorlar. Şimdi bu iki saksının burada olmasının bir amacı var arkadaşlar. Bu benim bildiğiniz işte pembe çilli yaprak güzelim. Bakın bu da çiçeklenmesine izin vermeyin demiştim diğer videolarımda. Boyuna uzadı. Boyuna uzadıkça yapraklarının formu bozuldu ama alttan çok güzel minik yapraklar veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu budayacağım. Belki buna farklı bir video çekerim. Ama benim burada size bahsetmek istediğim farklı bir şey var. Şimdi bu bitkiyle bu gördüğünüz bitki aslında aynı bitki. Ama şimdi arada çok büyük bir fark var. O da o fark da nedir diye sorarsanız bu bitkiyi ben evde baktım. Yani rüzgar görmedi, güneş görmedi. Yani direkt güneş görmedi, soğuğu hissetmedi. Yaprak aralarına bakın arkadaşlar.
Yaprak araları çok açık, yapraklar cansız, hiçbir şekilde renklenmemiş. Yani çok kötü bir şekilde büyümüş, işte bakımsız, güneş görmediği, rüzgar görmediği için yani üstünde yaprak da kalmamış. Şimdi bunun diğer bir sebebi bu iki bitkimin aslında çok zıt şeylerden hoşlanması. Bu bitki direkt güneşi ışığını sevmez. Bu da direkt güneşi, rüzgarı, işte soğuğu biraz hissetmek ister. İşte bu nemli ortamlardan hoşlanır. Bu ise nemi pek fazla sevmez. Sukulentler biliyorsunuz çok fazla suladığınızda ya da çok fazla nemli kaldıklarında hemen böceklenirler ya da çürümeye başlarlar. Burada önemli olan bir diğer konu da işte aranjman yapmak istediğinizde aynı saksıya aynı şartları seven, aynı şeylerden hoşlanan bitkileri dikmeniz gerektiği. Şimdi bunu ben kopartıyorum. Şöyle bakın, aslında çok güzel köklenmiş durumda. Yani bunu şu şekilde budayıp yine çoğaltabilirsiniz. Yapraklarını kopartıp şöyle zaten koyduğunuzda direkt kökleniyor. Çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Benim size bu konuda çok önemli bir tavsiyem var. Bu tarz sukulentleri aldığınızda, evet evimizde işte televizyon odasının içinde ya da işte televizyonun yanında çok güzel bir şekilde dekoratif olarak duruyorlar. Ama gördüğünüz gibi özellikle kaktüsler bu şekilde form bozuklukları, şekil bozuklukları oluyor. Çok sağlıksız bir şekilde büyüyorlar ve bunun gibi kesinlikle renklenmez bu bitki. Bu bitki güneş, soğuk, rüzgar görmediği için bunun gibi renklenmez. Aslında bu bitkim de daha çok renkliydi ama son birkaç gündür böyle aşırı rüzgar olduğu için balkonun içine aldım. O bile fark etti. Bakar mısınız arkadaşlar, renkleri açıldı. Normalde daha renkliydi bu bitkim. Yani şu yapraklardaki renkler gibiydi şu bebekleri de. O bile çok fark ediyor. Eğer imkanınız varsa kesinlikle işte sukulent tarzı bitkilerinizi balkon dışında, balkonda, açık balkonda ya da bahçeniz varsa bahçenizde büyütmenizi tavsiye ediyorum. Eğer imkanınız yoksa da işte evin içinde bakmayı istiyorsanız da salon bitkisi tercih etmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü diğer türlü çok üzülürsünüz. Yani aslında bitki seçerken, evimize bitki alırken biraz da evimizin şartlarına ve koşullarına göre bitki almamız gerekiyor. Hatta bu konuyla ilgili de videom var yani kanalım ilk belki de açtığım zaman çekmiştim. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? Şunla şu bitki aynı bitki mi? Normalde aynı bitki ama görüntü olarak arasında o kadar çok fark var ki. Yani bu şekilde renklenmesini, formunun güzel olmasını, saksınızın dolu dolu olmasını istiyorsanız kesinlikle bu tarz sukulentleri dışarıda bakın. Güneş görsün, rüzgarı hissetsin, soğuğu hissetsin. Size tavsiyem bu. Hem de bu vesileyle bitkimizin işte saksısını değişelim. Çünkü artık dediğim gibi saksı çok küçük gelmeye başladı. Bakın arkadaşlar, hemen size saksının altındaki minnoş yavruları da göstermek istiyorum.
Şöyle biraz daha ışığa tutalım. Bakın şunların hepsi böyle yapraklar kırıldı. Saksının dibine attım. Ondan sonra atmaya kıydıklarımı saksının dibine attım. Kuruyup dökülen yapraklar da yine buradalar. Artık bitki köklerle birlikte toprağı tamamen sarmış. Bakın bitkimiz saksının şeklini almış. Yani ne kadar şöyle elimle hani açmaya çalışsam da açılmıyor. Bu artık diyor ki işte benim toprağımı değiştir, benim saksımı değiştir. İşte ben artık saksıma sığmıyorum. Bakın altına ben bunun kil bilyesi koymuştum. Onları bile sarmış. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Tam böyle saksının şeklini almış durumda. Şimdi bunu hem kök budaması yapalım sizlerle, yani fazla köklerden arındıralım. Hem de saksısını değişelim. Toprak ve kök temizliğimizi yaptık arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde temizledik. Aslında şu kökleri bile kesebiliriz. Çünkü söylediğim gibi hava kökleri var. Zaten bunlar çok çabuk kökleniyorlar. Ama ben bu şekilde dikeceğim. Şimdi bunda kullandığım toprağım kaktüs sukulent toprağıydı. Şu şekilde fazla köklerden arındırdım. Bakın fazla kökleri buraya koydum. Dikecek olduğum saksı nasıl olması gerekiyor? Normalde bu önceki saksımız. Bakın bu önceki saksımız. Bu da şöyle yan yana çekelim ikisini. Bu da dikecek olduğumuz saksımız. Arada çok aşırı derecede bir fark olmaması gerekiyor. 2 boy ya da işte 3 boy büyük bir saksıya bitkinin büyüklüğüne göre dikmeniz gerekiyor. Zaten köklerimizi de ayıkladığımız için bu büyüklükte bir saksı bu sukulentimiz için yeterli olacaktır. Ama önce saksımıza toprağımızı doldurmamız gerekiyor. Dibine bakın saksının altına şu şekilde drenaj oluşturması için ekstradan diğer saksımdan aldığım, ayıkladığım kil bilyelerini koydum. Biliyorsunuz kil bilyesinin bu şekilde bir özelliği var. Yani uzun ömürlü kullanabiliyorsunuz. Farklı bitkilerde kullansanız bile eğer kullandığınız bitkinin toprağında herhangi bir zararlı, sıkıntı, problem yoksa diğer bitki için de kullanabilirsiniz. Varsa bile arındırarak kil bilyelerinizi yıkayarak farklı bitkiler için kullanabilirsiniz. Bu yüzden kil bilyesini ben çok seviyorum. Hem çok güzel bir köklendirme materyali hem de çok güzel drenaj oluşturuyor bitkilere. Saksıların yüzlerine koyabilirsiniz. Bu şekilde diplerine koyabilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Doldurdum. Yarıdan biraz yukarıya geçecek şekilde. Çünkü çok fazla derine gömmek istemiyorum. Doldurduktan sonra şöyle bitkimi hafif çukur açarak şu şekilde saksının içine yerleştiriyorum. İsterseniz budama yapabilirsiniz. Şu odunsu dallardan keserek çoğaltma yapabilirsiniz. Ama şimdi ben saksımın bu şekilde dolu dolu gözükmesini istiyorum. Çünkü böyle dolu dolu olunca çok daha güzel gözüküyor. Şöyle toprağını kapatmaya çalışıyorum. Ve Boşlukları bu şekilde dolduruyoruz. Daha sonra bitkimiz köklü olduğu için can suyu vereceğiz biraz. Ama eğer köksüz sukulent dikiyorsanız köklenmesi için biraz beklemeniz gerekiyor. Yani hemen su vermeyeceksiniz. Yarasının kurumasını beklemeniz gerekiyor. Hatta su vermeseniz bile olur. Çünkü onlar zaten böyle kuru toprak üstüne bıraktığınızda hemen kök yapıyorlar. Bakın mesela şu arkadaşlar şöyle kendi haline bir kök yapmış. Hava kökü gibi düşünebilirsiniz. Bir toprak bulsa mesela toprağa tutunup oradan yoluna devam edecek. Ben bu yüzden sukulentleri çok seviyorum. Hiç üzmüyorlar. Yani yeter ki dillerinden anlayın ve o kadar çabuk çoğalıyorlar ki. Çok güzel. Bu şekilde saksı ve toprak değişimi yaparak hem bitkimizi bahara hazırlamış olduk. Baharda eminim çok güzel olacak bu bitkim. Çok daha hızlı ve çok daha güzel büyüyecek. Hem de yani bitkiyi artık farklı bir saksıya geçirerek onun daha çok büyümesine ortam hazırlamış olduk. Yani bir nevi bu bir bahar bakımı olabilir. Böyle kış başında havalar eğer güzel giderse diğer bitkilerinize de bu şekilde bahara hazırlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem bahara kadar topraklarına alışmış olurlar. Yani kök gelişimleri olur. Hem de baharda daha hızlı büyürler. Çünkü saksı ve toprak değişimi yaptığınız için artık o saksılarına, topraklarına alışmış oluyorlar ve direkt büyüme evrelerine geçiyorlar. Peki saksımın dibindeki bu minnoş <laughs> çelikleri ne yapacağım? Yapraktan büyüyen çelikleri ne yapacağız? Bunları da daha küçük farklı saksılara dikeceğiz. Bunları burada bırakacağım arkadaşlar. Çünkü bu balkon gerçekten çok güzel. Burada daha güzel olacaklarına inanıyorum. Küçük bir saksıya dikeceğiz. Büyümelerini gözlemleyeceğiz, izleyeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz başka sorularınız varsa bu videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Bunu ne yapacağız? Bunu da şöyle budayacağız. Şöyle direkt toprağa dikeceğiz arkadaşlar. Hatta şu köklü kısmı bile direkt dikebilirsiniz budadıktan sonra. Bu emin olun ki şu yanlardan, gövdelerden ya da kök kısmından direkt bebek verecektir. Ama bunu diktikten sonra tabii ki konumunu değiştireceğiz. Açık hava, rüzgar, güneş görmesi gerekiyor ki aynı bu bitkimiz gibi olsun. Bunları da atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, kendinize lütfen çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşçakalın.